Türkiye'de kış turizmi denince akla ilk gelen merkezlerden ULUDAĞ, 2500 metreyi aşan yüksekliğiyle Marmara bölgesinin en yüksek dağıdır. Tarihin babası olarak anılan Herodotos'la coğrafyanın kurucusu Strabon'un eserlerinde kendine yer bulan Uludağ'ın, Roma İmparatorluğu döneminde çok sayıda manastıra ev sahipliği yaptığı biliniyor. Dağın bu özelliğinden dolayı uzun yüzyıllar Keşiş Dağı adıyla anıldığı Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de kayıtlıdır. Türkiye'de tıp tarihiyle ilgili ilk telif esere imza atan Doktor Osman Şevki Bey'in 1925 yılındaki önerisiyle ULUDAĞ olarak anılmaya başlayan bölgeye ilk turistik tesis 1933'te inşa edilir. 1963'te Türkiye'nin ilk teleferiğinin inşa edilmesiyle daha fazla ziyaretçi ağırlamaya başlayan ULUDAĞ, günümüzde ülkemizin en büyük kayak merkezidir. ULUDAĞ ayrıca açık havalarda İstanbul ve Marmara Denizi'ni gören manzarasıyla ve Bursa Ovası'na yakın kısımlarında bulunan sıcak su kaynaklarının kullanıldığı kaplıcalarıyla da ilgi çeker. Eylül ayından Nisan sonlarına kadar kayak yapmaya imkan veren ULUDAĞ, yaz aylarında da kamp turizmi için tercih edilen bir merkezdir. ULUDAĞ PTT'nin 1982 yılında Anadolu Dağları serisi içinde bastığı pulun yanı sıra Uludağ'da düzenlenen çeşitli etkinlikler anısına üretilen özel gün zarflarıyla da filateli tarihindeki yerini alır.